İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karışık ve aynı zamanda kornişon turşusu yapacağız. Hem kornişon turşusu hem karışık turşu yapacağız. Çeşitlilik sizin elinizde. Ne kadar çeşitlilik istiyorsanız o kadar malzeme kullanabilirsiniz. Öncelikle ismine kelek dediğimiz küçük kavunlarla başlıyoruz. Bunları küçük küçük doğruyoruz. Küçük dediğim kuşbaşı kuşbaşı doğrayabiliriz. Ben ürünlerimi daha önceden yıkadım, hazırladım. Ve malzemelerimiz birer ölçü. Bir ölçü keleğimiz, bir kilo yeşil domatesimiz, bir kilo havucumuz, bir kilo kırmızı biberimiz, kapya biber ve bir kilo da acurumuz var. Bir adet lahana ilave edeceğim. Şu anda doğrama işlemini yapıyorum. Evet. Şimdi domateslerimizi doğruyoruz. Havuçlarımızı da doğruyoruz. Acurlarımızı da sıra salatalıklarımızı da önceden uçlarını, saplarını daha doğrusu temizledim sevgili arkadaşlar. Kerevizlerimizi doğruyoruz. Bir demet kerevizimiz var. Oldukça güzel bir lezzet verdiğine inanıyorum. Maydanozlu kullanabilirsiniz. Ama ben kereviz kullanmayı tercih ediyorum. Lahanamızı biraz daha büyük doğrayabiliriz.
Şimdi hazırlamış olduğum karışık turşumuzun bir bardak sirkesini ilave ediyoruz. Bir avuç kadar da tuz serpiştireceğim. Bu şekilde karıştıracağım. Ve sonra kavanozlara yerleştirirken tekrar ölçülü bir şekilde tuzumuzu, şekerimizi, sirkemizi ilave edeceğiz. Kavanozumuzun dibine dört beş adet nohut ilave ediyoruz. iki diş sarımsak ilave ediyoruz. Birkaç parça kapya biber, havuç ilave ediyoruz. Ve kereviz sapı. Şimdi kornişonlarımızı yerleştiriyoruz. Küçük olduğu için gayet güzel oluyor. Görmüş olduğunuz gibi çok zevkli bir iş. Kış hazırlıkları çok zevkli geçiyor. Evet, üzerine gene birkaç diş sarımsak ilave ediyoruz. Ve kapya biber ve kereviz. Görmüş olduğunuz gibi. Tekrar karışık turşumuzu kavanozlarımıza yerleştiriyoruz. Az öncekinde olduğu gibi sarımsak, nohut ilave ediyoruz diplerine.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı limon tuzu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı da toz şeker ilave ediyoruz. Ve yarım fincan sirke ilave ediyoruz. Ee, sevgili arkadaşlar, kiloluklara, yani bir kiloluk kavanozlara bir çorba kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şekeri, bir çay kaşığı limon tuzu ilave edebilirsiniz. Benimkiler yarım e, kiloluk olduğu için ben bu şekilde kullanıyorum. Ve alabildiği kadar su ilave ediyoruz. Suyumuz soğuk su. Bu şekilde bütün kavanozlarımızı dolduracağız. Turşularımızı hazırladık. Görüldüğü gibi bulaşık makinesinde vakumlayacağız arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum yapmanızı. Nasıl olur diye hiç düşünmeyin. Gördüğünüz gibi bu şekilde dizeceğiz. Kavanozlarımızı dikey koyarsak daha iyi olur.
Dengeli bir şekilde. Evet, kavanozlarımızı dizdik ve yetmiş derecede yoğun programda üç saat makinemiz çalışacak ve sonra soğuduğu zaman çıkartacağız. Şimdi kapatıyoruz ve makinemizi çalıştıracağız. Evet arkadaşlar, turşularımız hazır. Görüldüğü gibi. Bulaşık makinesinde turşu olur mu demeyin. Gayet leziz, hoş, güzel bir turşu oluyor. Gördüğünüz gibi. Ee, ekşime olmuyor, bozulma olmuyor. Çok güzel bir şekilde vakumlanıyor. Hatta bir on gün sonra açıp yeme şansınız oluyor. Kesinlikle ısrarla tavsiye ederim, deneyin. Gayet güzel bir turşu oluyor.